Şimdilik girmeyeceğim. Oo, ben gidiyorum o zaman. Ya dur Samet işte. Bak ne değişti? Arka plan. Neyse aman işte değişti. Ben şey anlatıyorum arkadaşlar size. <clears throat> Zayıflama anımdan bahsedeceğim. Zayıflama anım 1. Abi ben çocukluktan beri kilolu bir adamdım. Tamam mı? Böyle kendimi bir gün hatırlıyorum o zamanlar. Mersin'de dedemlerin evinde böyle bir kutu açtım. Böyle kiler gibi bir kutuyu açtım. İçinden bisküvi aldım. Tamam mı? Bisküvi aldım ve bisküviyi yemeye başladım. O günden sonra artık obez oldum. O günden sonra obez olmaya başladım. Onu hatırlıyorum sadece. O günden önce şeydim, zayıftım. Aleykümselam. O günden önce zayıftım. O günden sonra başladı. Bu ortaokul oldu, lise oldu. Ben hep böyle kilolu bir şekilde ilerledim. 8. sınıfta dershane zamanları ilk bir şey, nasıl diyeyim? İlk gün, oryantasyon günü ben B sınıfına yerleştim. Oturdum. Arkamda da bir tane kız oturdu. Farklı bir kız. Adını şimdi söyleyeyim mi? Adı Ayşe olsun. Kız Ayşe oturdu arkama. Lan baktım kıza çok hoşuma gitti. İlk kez böyle hani ortaokulda birinden başka farklı birinden hoşlanmaya başladım oryantasyonda. Bir haftalık bir serüven oldu. Kızdan hoşlanmaya başladım ve ben kiloluydum. Sonra ben dedim ki ben bu kıza açılacağım. Hayatımda ilk kez birine açılacağım dedim. Sonra işte 2 hafta geçti falan filan. Kızın Instagram'ını buldum. Kızın Instagram'ını buldum. Aleykümselam. Hoş geldin bir sürü. Bende de o zamanlar telefon yoktu. Bildiğin tuşlu telefonum vardı bir tane. Annemler almıştı benden telefonumu. Dediler ki Göktuğ işte sınav olduğu için telefonunu alıyoruz. Tuşlu telefonum vardı o zamanlar. Benim de şimdi birinci katta oturan Furkan diye bir arkadaşım var. Çocukluk arkadaşım. Onun telefonu vardı. Aynı ortaokulda, aynı sınıftayız aynı zamanda da. Dedim ki gelsene yanıma dedim. Hani kıza açılacağım ben dedim. Gittik abi. Bizim evde topla oturduk ikimiz. Ben girdim Instagram hesabımı kızın hesabına. Yaz dedim. Yazıyoruz dedim. Kıza açılacağım. İlk kez bir kıza açılacağım ama çok heyecanlıyım. Ben dedim ben yazamayacağım, al sen yaz. Çocuğa bıraktım. Çocuk da şey hani o zamanlar bir iki böyle sevgili tarzı bir deneyimi oldu. Hani kızlar bu çocuktan hoşlanıyor falan. Kimse benden hoşlanmamıştı. Ondan hoşlanıyorlardı. Dedim sen bilirsin, sen konuş.
Kız konuşmaya işte çocuk yazmaya başladı kıza. İşte daha doğrusu beraber yazıştık o akşam kızla. Kız böyle benim ben şöyle yapmıştım. Takip isteği atmıştım ama daha kız kabul etmeden kıza yazmaya başlamıştım falan. O tarz devam ediyordu. Kız da bana cevap verdi. Sonra ben kıza açıldım. Dedim ben böyle böyle senden hoşlanıyorum dedim falan. Aa öyle mi? Ler başladı. Kız böyle bir küçük bir sarı yaktı bana. Aa dedim herhalde olacak bu iş. Sarı yaktı kız bana. Takip isteğimi falan kabul etti. Ben çok mutluyum. Ya ilk açılma hikayem canım. İlk açılırken Insta'dan yazdım tabii. Ben öyle bir şey yapamam. Ben çok mutluyum. Dedim ki arkadaşıma dedim sen konuşmaya devam et. Sarı ışık yaktı bana. Sen konuşmaya devam et dedim. Çünkü evden gitti çocuk evine, kendi evine gitti aşağı kata. Sonra bir gün konuştular bunlar, öyle havadan sudan konuştular. Ben sonraki gün dedim ki Furkan dedim hani artık bir şey öğren, ben dayanamıyorum buna dedim. Hani git kıza sor, açıl, teklif et falan. Tamam dedi, Furkan eve gitti. Okuldan sonra. Kıza şey yazmış kıza gidip. Ayşe hani benim vaktim yok. Annem kızıyor. Annem babam seninle konuşmama kızıyor. Bana artık bir cevap ver. Benimle çıkacak mısın? Furkan aynen böyle bir mesaj atmış amına koyayım. Kıza. Kız da şey yazmış. Tamam, tamam düşünmem lazım yazmış. Sabahında da şöyle bir mesaj yazmış. Göktuğ ben biraz düşündüm ve uygun olmadığını düşündüm. Görüşmek üzere falan tarzı bir şey yazmış. Engel atmış kız bana. Furkan bana söylemiyor bir şey. Sonra ben böyle yine biz böyle ortaokul zamanı şöyle toplanırdık. Hepimizin binaları yan yana fikstir. İlk başta Yiğit çıkar evden, Ertuğrul'u alır. Yiğit'le Ertuğrul gelir. Furkan'la beni alır bizim binadan. Oradan biz bir arkadaşı daha alırız. 5 kişi aynı 5 kişi gideriz şeye. Okula gideriz. Fix böyle devam ettik. Neyse biz yine buluştuk. Beşimiz okula gidiyoruz. Böyle bir yolun bir yarısındayız. Dedim Furkan ne oldu? Hani kız ne dedi? Kanka olmadı dedi. Dedim nasıl olmadı amına koyayım? Taşak mı geçiyorsun? Hani böyle böyle kız benim iyi gidiyordu her şey falan. Sonra mesajları gösterdi bana. Oğlum çok üzüldüm ya. İlk kez sevgilim oldu. Oğlum çok mutluydum falan. Çünkü hayatımda ilk kez biriyle çıkacaktım. Kaç kere aşık oldun? Üç kere falan aşık olmuşumdur. Sonra yok lan üçten fazladır canım. Ben çok aşık olmuşumdur.
Neyse kızlan böyle bir sarı ışık tarzı bir şey olduğu için ulan ben anlamadım. Ben dedim benim bu kızla kesin yüz yüze konuşmam lazım. Yüz yüze konuşmak için fırsat kolladım. Dershanede sonuçta aynı sınıftaydık oryantasyonda ama o farklı bir şeye geçti. O birinci devreye geçti. Ben ikinci devredeydim. Böyle sabahçı öğlenci tarzı mantığında. Ben öğlenciydim, o sabahçıydı. O yüzden saatlerimiz uyuşmuyordu. Ben böyle onu bekliyorum. Böyle onun geçmesini bekliyorum. Böyle birkaç kez önümden geçiyor. Heyecanlanıyorum, konuşamıyorum falan filan. Hatta bir gün şey oldu. Böyle kafayı kararttım. Kızın çıkışını bekledim. Bizim ders 5'te bitti. Kız 7'de çıkıyor. Arkadaşıma dedim ki gel McDonald's'ta bir dondurma yiyelim. Dondurma yiyelim. Tamam, dondurma da benden, sundae aldık. İki tane sundae aldık. Bir karamelli bir çikolatalı. Oturduk yiyoruz, konuşuyoruz. Dedim bak dondurman da benden. Minibüs paran da benden ama beni bekle dedim. Hani kızla ben konuşacağım dedim. Neyse bekliyoruz falan. Sonra yine saat geldi. Böyle şey dur bulabilirsem Maltepe Luna Park. Benim dershanem oradaydı çünkü. Maltepe Luna Park'ın önündeydi. Fotoğrafını bulabilirsem öyle o tarz göstermem çok daha güzel olur. Bakayım. Yani Luna Park'ın Maltepe Luna Park. Maltepe Luna Park. Kolpa. Şuna bastım. Oğlum ben buradan evimin adresi gözükmez değil mi lan? Ya umarım gözükmez. Bakayım ya evimin adreslik bir şey de yok ama. Arkadaşlar ha açtım. Bak şimdi. Ben bu yola nasıl bağlanacağım? Dur katmanlardan herhalde. Ben bu yola nasıl gireceğim? Ha şöyle girdim. Tamam tamam girdim girdim. Tamam öğrendim. Alın. Aynı bu yer. Girdim. Sizden gözünü oğlum tabii. Bak. Şimdi buralar tabii. Aa, eskiyi alabiliyor muyum? Gerek yok. Benim dershanem burasıydı. Bak Sevinç Dershanesi. Ben burada okuyorum. Burada pastane var falan. Aleykümselam. Akşam 7 oldu. Kızın rotası şu. Kız buradan gelir, dershaneden çıkar. Şuraya gelir. Minibüs bekler. Minibüsle buradan gider. Artık nereye gidiyorsa gidiyor. Ben bilmiyorum nereye gittiğini. Ardından abi saat 7 oldu. Ben burada bekliyorum. Arkadaşımla beraber ben burada. Kız beni gördü. Geldi. Kız beni tam şurada şuraya geçecekken gördü. Kız burada beklemeye başladı. Şurada beni beklemeye başladı. Ben burada ona bakıyorum. O bana bakmıyor böyle. Yüzünü falan çeviriyor falan. Sonra minibüs geldi. Aynen şunu yaptı. Şuradan geldi. Koştu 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 hop böyle bindi. Direkt bindi. Şerefsiz benden kaçtı.
Yaşım 8. sınıftaydım. Kaçtı benden şerefsiz. Ulan böyle iş olur mu amına koyayım dedim. Neyse eve gittim abi. Falan. Orası o kadardı. Baktım kendime. Ulan harbi bir tip de yok amına koyayım. Harbiden tipsiziz. Böyle kızlardan duyuyordum. 8. sınıftayken böyle kızlardan kendi aralarında konuşurken duyuyordum. İşte Göktuğ'un tırnakları çok uzun. Yok Göktuğ'un şöyle, Göktuğ'un böyle falan. Eleştirilerini duyuyordum. Yan kulak misafiri oldum. Bana gelip söylemediler. Aa, bu da çok güzel insanı böyle bir şeyden ders almak ama haklılardı. Tırnaklarım çok uzundu. Farklı farklı şeylerim vardı. İlk başta o günden sonra tırnaklarım ve dişlerimi fırçalamaya direkt başladım. Yani 8. sınıftan sonra düzgün başladım onları yapmaya. Düzgün diş fırçalıyorum, düzgün tırnak kesiyorum falan. Adam olmaya başladım artık yavaşça. Bakımlı olmaya başladık. Sonra annemin telefonundan şey alıyordum. Annemin telefonunu alıp 30 günde fit uygulamasını indiriyordum. Kulaklığı takıyordum kulaklarıma 8. sınıfta. Hep o kızı hayal ederek spor yapıyordum. Diyordum ki bir gün açılacağım ve olacak yani. Spor yapıp kıza yavşamak. Aynı mantıkla ilerliyordum. Neyse ben sporu yaptım. İlk başta orada başladım zayıflamaya zaten. Orada kilo vermeye başladım biraz biraz. En sonunda böyle sınavdan, lise sınavından 1-2 ay önce falan. Ben dedim konuşacağım gene. Bu sefer gittim konuştum kızla. Bekledim. Onu bekledim abi. Bu sefer şurada bekledim kızı bak. Şurada bekledim kızı. Şu direğin orada. Kız böyle tam böyle geldi artık mecbur buradan geçecek. Sike sike geçecek. Dedim Ayşe bir şey konuşabilir miyiz dedim. Tamam konuşabiliriz dedi. Geldik şuraya. Şurada konuş, şuralar, yani şurada konuşmaya başladık. Dedim böyle böyle. Niye olmadı? Niye istemedim falan dedim. O dedi ki bana işte Göktuğ dedi aslında olacaktı dedi ama sonra olmadı bilmiyorum dedi. İstemedim dedi. Orada anladım ben amına koyayım. Var ya o konuşmuşlukla ben buradan evime kadar koştum. O heyecanla, o mutlulukla ben buradan evime kadar koştum. Evim de buradan 2,5 kilometre. Yürüdüğüm için biliyorum. Baktım, hesap etmiştim. 2,5 kilometre ya durmadan değil de işte bir kilometre koştum, yavaşladım, bir soluklandım. O mutlulukla koştum. Abi ben Ayşe'ye ne yapıyordum biliyor musunuz? Ben Ayşe'ye o aralıkta o tuşlu telefonum var ya kızın bir şekilde numarasını öğrendim arkadaşımdan. Var olduğumu belli etmek için cuma mesajı atıyordum kıza. Hayırlı cumalar. Hayırlı çarşambalar. SMS atıyordum. Komik olduğunu düşünüyordum çünkü. Tuşlu telefonum vardı ya bildiğin SMS atıyordum. Hayırlı cumalar. Hayırlı şeyler. Sonra bir tane bir ara anneannemin telefonunu almıştım. O bizde kalıyordu. Dokunmatik telefonunu. Hesap açmıştım. Ayşe lütfen engelimi aç. Böyle şey ona istek atıyordum. Kıza istek atıyordum falan.
Öyleydi oğlum. Gerçekten böyleydi. 8. sınıfta ben böyle bir insandım. Neyse açmadı. Hiçbir şey olmadı Ayşe'yle. O günden sonra işte bitti gitti Ayşe. Ben onun yazına girdik abi. Liseye geçeceğiz. Ben yazlığa gittim. Ceren aleykümselam. Ben yazlığa gittim. Bizim yazlıkta böyle bir site içerisinde. Böyle 3 katlı binalar. 8-9 tane 3 katlı dip dibe bina. Eski tip bina. Ben kulaklığı takıp Anıl Piyancı dinlerken işte bugün biraz içtim. Şöhretin basamakları dinlerken koşmaya başladım. Her gün fix aşağı iner koşuyordum. Böyle kulaklıkları takıp. O zamanlar yavaş yavaş bir kaç kiloydum? 1.66 mı? 1.60. Ben lise 1'de 1.68 kilo, 1.68 boy 68 kilo oldum. Onu hatırlıyorum ölçümlerde. İşte o zamanlarda 72-73 kiloydum. Düşün. Yazın koşa koşa düştüm. Okulun ilk haftası bizim 9. sınıfta gene oryantasyon. Liseye alışmak için oryantasyon yaparlar çünkü. İlk haftası bizim de bir tane İngilizce hocası sınıf öğretmenimizdi. Böyle oğlum liseye gidiyorsun sonuçta. Lise heyecandır amına koyayım. Ortaokuldan çıkmışsın. Yani ortaokula yürüyerek gidiyordun. Ortaokuldayken annenlerden izin alıyordun AVM'ye gitmek için. Şimdi Bostancı'ya okula gidiyorsun artık. Yani bir semt değiştiriyorsun. Minibüse biniyorsun, metroya biniyorsun. Hayata atılacaksın. Heyecanlıyım. Gittik abi ilk gün bize hoca bir oyun oynattıracak. Dedi ki bir tane rulo kağıt peçete verdi. Şimdi benimki azalmış. Rulo kağıt peçete verdi. Baştan dedi ki arkadaşlar bunu çekin. İstediğiniz kadar kağıt alın dedi. Tamam. Almaya başladılar işte ön sırada bir tane aldı. O iki tane aldı. O üç tane aldı falan filan. Açarım. Bulursam açarım. İki tane aldı, üç tane aldı derken ben iki tane aldım. İşte sıra bana geldi. Olay şu. Kaç tane seçtiysen kendinle alakalı o kadar İngilizce bilgi vereceksin. Üç tane kağıt aldıysam üç tane kendimle alakalı İngilizce bilgi verecektim. Ben iki tane seçtim. Ulan düşünüyorum şimdi ne diyeyim ne demeyeyim falan filan. O zamanlarda böyle sürekli şınav çekiyordum, şey yapıyorum, spor yaptığım için bam dedim, dumbbell'ım vardı. 2,5 kilo dumbbell almıştım. 2,5 kilo dumbbell'ları kaldırıyordum. Öyleli bir kasım vardı yani. Dedim ki hocam ben spor yapıyorum dedim. Bak 9. sınıfta artist. Oğlum çok ben bildiğin yani anksiyeteye meydan okumuşum. Kadın da bana dedi ki Göktuğ dedi, ben dedim hocam spor yapıyorum, fitness yapıyorum. O dedi göster dedi kasını. Gösterdim tamam mı? Hiçbir şey yok. Minnacık bir şey şöyle. Mesela şöyle bir şey var küçük. Tamam mı? Abi kızlar bir gülmeye başladı. Şerefsizler, çok utandım amına koyayım. Çok utandırdılar beni. Orada bana gülünce. Size okuyacağım Hamlet. Bir saniye. Hanım zaten lisede devam etmedim. Dur dur okuyacağım bekle.
Sonra ben 9. sınıfta spor salonuna başladım. Fitness salonuna başladım. Şu anki gittiğim spor salonuna 9. sınıfta başladım. Yüzmeye gidiyordum. Artı bir de şeyim vardı. İşte fitness üyeliğim vardı. Böyle full body antrenmanlar yapıyordum. Sürekli gidiyordum full body. Sürekli gidiyordum full body falan filan. Böyle yavaş yavaş bir kas anatomisi oluşmaya başladı. O zamanlar da damarlarım çıkıyor. Çünkü zayıflamaya başlamışım. Ben her zaman bacaklarımı kilolu biliyordum. Böyle bacaklarım benim genetikten dolayı büyüktür. Üst bacaklarım falan. Böyle bir kot giyeyim, bir şey giyeyim. Ben direkt böyle şey amına koyayım. Beni sarar ya da bellidir abi, ben Roberto Carlos gibi bacaklarım var zaten. Harbiden benim bacaklar baksana halen büyük. Ben bu yüzden hep zayıflamaya çalışıyordum. Sürekli zayıflamaya çalışıyordum. Artık boyum 1.70 olmuş. Ben 63 kilolardaydım. Artık zargana denilecek kıvamdayım. Bakıyorum göbeğime, şöyle dümdüzüm. Bakıyorum yağ bile yok. Yani alamıyorsun. Artık gerçekten kemikleşmeye başlamışım. Karın kasları gözüküyor. Ben onu kas zannediyordum. Halbuki deri bir kemik. Bir şey değilmiş. Sonra korona girdi. Korona zamanı, depresyon zamanları, işte kızın anlattığım hikayeler. Yok işte kız seni hatırlamıyorumlar falan filan. Öyle geçti. Neyse depresyon bitti, bitecek. Başka birine aşık oldum ben o zamanlar. Farklı bir insana aşık oldum. Sonra benim en yakın arkadaşım olup bir süre sonra küseceğim arkadaşımla tanıştım. Korona zamanları. O zamanlar korona. 11. sınıfa geçtim. Korona zamanlarındayım. Abi Kadir diye bir arkadaşım vardı benim. Biz Kadir'le aynı sınıftaydık ama bir samimiyetimiz adam akıllı yoktu. Konuşmuyorduk, etmiyorduk. Sadece aynı sınıftaydık. Sonra bir gün bu da ben de o zamanlar spor yapıyorum ya 3-5. Bir gün bir tane story atmış Kadir. İşte spora başlayacağım tarzı bir şey. Ben dedim o kanka ben de yapıyorum, gel beraber yapalım falandan başladık. Biz böyle telefonları alıp koyardık önüne. Görüntülü WhatsApp, görüntülü arama açardık. Ben derdim ki ona şu indirim, şu hareketi yap. O onu yapardı. O da böyle iri yarı obez bir şeydi. Kaç? 1.90 küsür boy ama 120 kiloya falan vardı. Öyle bir obezdi çocuk. Benle beraber spor yapardı biz beraber. Sonra biz LoL oynamaya başladık beraber. Sonra ben ona birazcık anılarımı anlattım. İşte ben şuna aşığım, buna aşığım falan. İnsanlardan bahsettim ben ona. Birazcık kendimi açtım yani ona karşı. Biz onunla arkadaş olduk. Ben öyle spor yapıyorum falan. Neyse sonra o korona zamanları sonuçta spora gidemiyoruz. Öyle bir evde spor zamanım oldu. Sürekli şınav çekiyorum, mekik çekiyorum falan. Futbola başladım. Futbol oynamaya başladım. Amatör ligde.
Öyle öyle zaman geçti. Sonra bir gün biz Kadir'le bizim yazlığa tatile gittik. Dedik artık spor, fitness'a yine başlayalım, salona. Şu an gittiğim salon şeyde kapanmıştı. Koronada kapanmıştı. Bir daha açıldı. Biz oraya yazıldık beraber. Tamam mı? Ben hiç proteinime dikkat etmiyorum. Hiçbir şeyime dikkat etmiyorum. Yemeğime dikkat etmiyorum. Sadece gidiyorum, spor yapıyorum, çıkıyorum. Aslında önemli olan protein. Büyük İskender'e ne olmuş? Bir şey olmamış. Ne olmuş? İyi olsun Büyük İskender suyu. Hoş geldin makarna. Kadınları yıkmış. Neyse, sonra sporda başladık. Zaman geçti. Dediğim gibi beslenmeme hiç dikkat etmiyordum. Bildiğin sadece spora gidip kas çalıştığımı zannediyordum. Olan 3-5 kemikleri parçamla da kas yapıyordum. Şükür, hoş geldin. Sonra bir gün bir tane berbere gittim abi. Pardon, berbere gitmedim. Ben o zamanlar saçlarımı kendim kesiyordum. Ve benim saçlarım uzun olduğu için kendim kesmemde bir sıkıntı yoktu. Çünkü bağlıyordum falan. O tarz bir saçım vardı benim. Kadir geldi benim bir gün saçımı kesti. Hani ben dedim gel ona kes. Bir gün çok güzel kesmişti çünkü. Kudret hoş geldin. Bana kart çek. Yok daha değil. Çok güzel kesmişti bir kere kestiğinde. Dedim gel bir kere daha kes. Abi Kadir bok gibi kesti benim saçlarımı o gün. Hani bokum gibi kesti ve ben kendimden utandım. Ulan bu saç ne lan, ben bununla insan içine mi çıkacağım? Öyleli utandım kendimden. Berbere falan da gitmedim. Dedim ki ben değişeceğim amına koyayım dedim. Ghost moda geçiyorum dedim. O zamanlar Ghost mod denilen şey işte böyle birçok şeyden bağlantını kesersin. Birçok şeyden bağlantını kesersin. İşte kendine yatırım yaparsın tarzı bir şey deniyordu. Ben dedim böyle yapacağım dedim. Başladım. O gün başladım spor yapmaya. Tavuk alıyorum, protein alıyorum, bir sürü kanal izliyorum, notlar alıyorum, şey yapıyorum, antrenman programları falan. Ağırlıklarım böyle çok arttırmıyordum o zamanlar. Sonra bir gün yine antrenmandayım. Bakıyorum ben şöyle şöyle ağırlık kaldırıyorum. Böyle böyle ağırlık kaldırıyorum. Tamam mı? 5 kilo 10 kilo. Biraz hafif zorluyor ama kaldırıyorum. Sonra yan bench'te başka bir adam. O adamı gördüm. Adam şöyle yapıyordu bak. Yapıyor. Artık geberecek. Her yeri kıpkırmızı olmuş. Damarları çıkmış boğazlarından. Bayağı adam sıkıntıdaydı. Ulan dedim bu adam spor yapıyorsa ben ne yapıyorum dedim. Ya bu adamın yaptığı spor da benim yaptığım ne o zaman dedim. O zaman da farklı bir dönüm noktamdı. Ağır çalışmaya başladım. Ağırlıklarımı arttırmaya başladım. Beslenmemi düzelttim. Yüzdüm. Git gel işte definasyonlar, bulklar derken işte artık sonuna kadar geldik. Şimdi de işte şu an 79 kiloyum. Bugün ölçüldüm. Ama kreatini bıraktığım için kreatin 1-2 kilo kaybettirdi direkt bana. Su gitti çünkü vücudumdan. Pazartesi günü artık yine kata geçeceğim. 79 kilodan hedefim işte 73'lere 74'lere düşebilmek. Ama 5 kiloyu da güzel bir yağdan verebilmek. 3 ay boyunca öyle bir serüvene gireceğim. Ege Fitness'ın videosundan esinlendim. Onu da Ege Fitness'la beraber yapacağım onu da. Antrenmanları olsun, şeyler olsun. Şu an ona başlayacağım. Şimdi Öyle geçti. Yani benim zayıflama hikayem kas yapmadır. Hayatımın çoğu öyle geçti. Ben çocukluğumdan beri bir sürü sporla uğraştım ama zayıflayamamıştım. Prime dönem. Prime dönem ya. Şimdi Prime döneme gireceğiz tekrardan. Saç sakalı bilerek saldım. Video çekeceğim. Videoda böyle şey gibi. İlk böyle göbekli saç sakallı halim. Hani fotoğraftan bakınca ulan bu ne amına koyayım diyeceksiniz. 3 ay sonraki halime bakınca böyle yine saç sakal kesmiş, incelmiş bir adam olacağım. Diyeceksiniz ki helal olsun diyeceksiniz.
Kemalcan TV 10 Türk Lirası bağışladı.
Eyvallah Yakup TV.
Eyvallah.